Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni video ile karşınızdayım. Bugün yanımda Kayra var Boxy olarak ve ben varım her zamanki gibi. Şimdi Huggy Wuggy olacağım da benim neden böyle üstüm böyle? Şimdi Huggy Wuggy kafamıza alak. Şimdi buraya da Huggy yazalım. İsmimizi de ayarlarız. Sıkıntı yok. Neden böyle oldu şurası? Bilmiyorum. Huggy Wuggy ol. Ne oldum zaten. Bisiklet al. Bisiklet <laughs> al. Bisiklet al. Mavi. İsmi ayarla. İsmimiz de hemen dur lan, yanlış yere bastım. İsmimizi Huggy yazalım. Huggy Wuggy. Tantik tantik yan. Tamam, neden mavi olmadı? Oğlum niye olmuyor? Heh. İsmini ayarla. La lan. İsmini ayarla lan. Şimdi o mavi, ben kırmızıyım. Ay, o kırmızı, ben maviyim. Nani nani nani. Bugün oğlum kafamda ne gözüküyor ya. Ben bir iş ben nehir altı mı? Yerden tanıdık geliyor da nereden geliyor bilmiyorum. Sanki bu benim hesabımı çalmış. Eşşoğlu eşek hesabımı çalmıştı bu. Şaka yaptım. Tabii ki de hesabımı kurtardım. Bin şükür kurtarabildim hesabımı arkadaşlar. Şu Boxy kafalı var ya. Yani Kayra. Onun da hesabını çalmıştı. Aynı anda hesabımızı çaldılar. Ama adres alıyordu. <laughs> Dermişim adres alıyor. Olduk sonunda. Kimin aldığını bilmiyorum. Gel. Gel. Gezek. Gel gezek. Yani ne yaparız bilmiyorum. Sadece Huggy Wuggy'yiz. O da Boxy bu. Ha, bir şey yazıyor galiba. Bu nehir de takıldı peşimize. Oğlum sen Poppy Playtime'dan değilsin. Hop. Fake. Minne şuraya bak sen. Tamam gel lan. O TMM'yi de benden öğrendi. Yani kısaltılmış tamamen. Benle mayınlar dinlen dinlen. Tamam lan. İki kere mi yazdı? Yok. Birer.
Geliyor mu? Geliyor. Bakayım ne yazmış? Bir şey yazmış. Gel resim çizek. Oğlum sen niye takıldın bizim peşimize? Dur bir dakika, sohbeti kapatak. İsmimi yazacağım. Şu Roblox'ta da çok zor yazılıyor. Telefonda öyle. W. Ne yazmış? Bir şey yazmış. Ponçik ponçik geri. Ne yazıyor lan bu kadar? Allah Allah. Neyse tamam, şimdi devam ediyorum. Arkadaşlar. Şimdi şöyle bakın. Burada bir şey var. Kantinde bir şey fark ettim ben. Hatta polis karakolu galiba. Ne yazmış? Bir şey yazmış, gel. Benzinlik. Harbiden takıldı bu peşime. Videonun sonunda yüzümü göstereceğim buna. Şöyle çekmiş kulak. Niye beni takip ediyor? Nereye gidiyor bu? 1.55 boyundan can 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 can. Bu arada 2 dakika size bir şey göstereyim. Şimdi motorla ön kaldırmak şöyle. Motorla şöyle ön kaldırıyorsunuz. Şöyle burayı açıyorsunuz. Ondan sonra böyle buraya basıyorsunuz. Ondan sonra bir daha kapatıyorsunuz. Ama ben bisiklet alacağım. Lan! Ev al. Ama ev alak. Şimdi bunu banlasam mı? Mini. Banlayayım mı? Banlayayım mı banlamayayım mı? Banlayacağım. Niye banlamayayım ki hocam? Tanımıyorum, bir şey yapmıyorum. Bankayı patlatırız yarayın. Uuu, motoru çalak. Lan! <laughs> Harbiden motoru çaldı. Dur. Geliyor. Oğlum gelmesene. Lan mafya mısın yoksa? Mafya gibi geliyor valla. 1.55 boyunda. Çantası da. Şimdi 17 alak. Topik 17. Topik 17. Kızım gider misin? Tipe kurabiye almış ya ağzına da. Hayvan ol hayvan. Kurabiyeden ne istiyorsun lan? Şimdi ne alsak?
Ha bu güzel bak. Eski evim bu benim. Geç lan kenara. Ezileceksin. Ne yapıyor bu? Seni banladım. Seni banladım. Dışarı attım valla. Hadi yallah. Yallah. Beni sinir edeni böyle yaparım. Gel sen de seni de banlayayım. Ne yapak şimdi? Yazalım. Ne yapak? Yeah, zart zort zart zort. Ne oldu lan? He? Nerede? Nerede? Yazık. Ne yapak şimdi? Lan. Bir elli beş. Ben vallahi oturacağım galiba. Ben balkonda keyif yapacağım. Gerçi ben balkonda yok. Boyumu küçültsem mi? Evde ne? Acaba niye tatlı? Çok tatlı ya. Açsam mı acaba? Ya senin kafana sıçayım ben. Tire. Almayacağım seni tabii ki de. Tamam yapayım. Tamam. Ne oluyor be? Oldi. Klasik yazmış. Yazımız. Oldi. Bir anne başından çıpı çıpı gidiyor. Bir anne boyundan. Of çok yoruldum. Nereye gitti lan bu? Ah dur ben de geleyim. <laughs> Aç lan ağzını. Osuracağım, sıçacağım ağzına. Şöyle bir şey yapacağım dur. Max mı? Max Z. Z Z Z. Max Z. Gel gezelim. Gel. Gez. Gezek pas. Yok. Lokanta gidek. Lokanta gel, lokantaya gidek yazdım. Gelsene. Bir saat sonra.
Siktir git lan. Bir saat sonraymış. Kim açtı lan bu kapıyı? 1.55 boyunda çıpı çıpı gidiyor. Durun bir dakika video. Tamam, şimdi devam ediyoruz. Al bisikleti. Gez abim, sokak orası. 1.55 boyunda zort zort zort. Zortçuk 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 zort. Bir de bir saatte iki tane A var. Bu beyinsiz bir tane yapmış. Kısası. <laughs> Den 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 den. Den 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 den. Güzel. Nerede lan bu? Dur. Kavga. Senin anana. Yalnız motor güzelmiş. Den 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 den. Kopanik pizza. Kopanik pizza. Kopanik pizza. <laughs> Hemen cildimize gelelim. <laughs> Şimdi ben şu eski halime döneyim direkt. Les. Şu ismimi de sileyim. Tamam. Videoyu bitiriyorum ben. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Dur lan bir dakika. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun dun. <laughs> Mafya gibi. Abilere selam, çatışmaya devam. Hadi goodbye. Kanka videoyu bitirdim. Zart. Zort.
Bitti. Ananı avradını. Allah, yangın çıkmış. Kaçın. Hadi bay bay.